Hiç adalet, dünyayı değiştireceğimize hiç inancın yok mu? İnsan dediğin bir çuval etten mi ibaret? Direndim, yenildim ama kaybettim diyemem. Eksiklik hayatta değil zihinlerimizin içinde. Üzüldüm ama nefrete sebep değil bu küsemem. Saygana ihtiyacım yok tüm dostlarım benim. Bile garizi var zalimin yakaya kabitiremedi bitiremedi Adını alemin Gün doğmadı Ama doğar elbet Bu geceki hikayesi Uzun